Ayhan Akçan'a çocuklarla ilgili psikolojik sorunlarla ilgili her türlü soruyu yöneltebilirsiniz. Bu arada hocam bakıcıyla yetişen çocuklar, annesiyle yetişen çocuklar arasında fark var mıdır? Yani çok büyük bir fark mı?
Var. Tabii çok büyük fark var. Özellikle tabii bakıcı çok uygunsa daha iyi olabiliyor. Çünkü çocuk şımarık olmuyor, nerede duracağını biliyor, daha disiplinli olabiliyor, zamanında işte ihtiyaçlarını karşılayabiliyor, zamanı kullanabilme becerisi ön plana çıkabiliyor. Çünkü anne sonuçta duygusal ve çocuğun duygusallık eşliğinde çocuğun her türlü ihtiyacını veya isteğini anında yerine getirebilme konusunda da tabii bir ihmal ediyor. Yani dolaylı yoldan çocuk şımarık olabiliyor, işte kendini ifade edemiyor, en ufak bir zorlukta dağılabiliyor, çok sık hayal kırıklığı veya depresyona girebiliyor. Dolaylı yoldan yani uygun ortamda, uygun bakıcıda yetişen çocuklar bu olumlu örnek olarak, ama olumsuz örnek olarak da baktığımızda aslında o yaş grubunda özellikle 0-3 yaş mümkünse bakıcı olmayacak, 3-12 yaş ve 12 yaştan sonraki bakıcılarda yetişen çocuklarda eğer bakıcıda ciddi bir travma yaşadıysa çocuğun mesela içe dönük olduğunu, konuşmadığını, duygularını çok fazla ifade etmediğini, hatta kendi akranlarıyla ve çocuklarla oynamadığını veya çabuk sıkıldığını veya ders konusunda, başarı konusunda problem yaşadığını, kendini ifade etme konusunda zorluk çekiyor. Hatta kekemelik gibi, alt ıslatma gibi veya ciddi sağlık, fiziksel problemlerin de olduğunu biliyoruz. Onun için bakıcı konusu çok hassas bir konu. Yani biliyoruz ki çocuklar 12 yaşa kadar etrafı öğreniyor. Kendini kişi olarak, birey olarak ortaya koyabiliyor. Özellikle yetişme şartlarına bağlı olarak konuşması, davranışı, özellikle zevkleri, davranış kalıpları oluşabiliyor. Onun için bakıcı burada son derece önemli. Yani şimdi tabii Türkiye'de maalesef bu konuda ciddi bir kurum yok. Ciddi bir standart yok. Denetim sistemi yok. İşin yasal boyutu yok. Yani işin mali yönü de yok. Dolaylı yoldan sadece referansla veya kadının veya etrafın ne bulursan o anlamda gelişiyor. Dolaylı yoldan tabii bu konuda artık Türkiye'de ciddi bir şekilde kurumların oluşması lazım.
Evet.
Yani sadece olayı kreş veya okul öncesi eğitimdeki eğitim verici olarak değil, evde bakım hizmetleri verecek veya bu bakıcıların da standardı gerekiyor. Orada da aslında 6 tane alan gözüküyor. Yani 1-0-3 yaş çocuk bakıcılığı, 3-12 yaş çocuk bakıcılığı, 12 yaştan sonraki bakıcılar veya çocuk artı yaşlı bakıcılığı, yaşlı bakıcılığı veya bunamış yaşlı bakıcılığı, yatalak Hasta bakıcılığı gibi bunlar her biri farklı alanlar. Dolaylı yoldan yani buraların tespiti, yani bu insanlar bu işe alınmadan önce önceden tespit edilebilir mi özellikle? Evet, tespit edilebilir. Bununla ilgili sistemler de var. Dünyada uygulanan sistemler de var. Türkiye'de de uygulanabilir ama bu tabii psikolojinin, psikiyatrinin, özellikle çocuk psikolojisinin alanı. Ama bu konuda deneyimli olan insanlar bu konuda işbirliğine girebilir. Yani psikobakıcı diye bir kavram var. Yani biraz önce bahsettim. Mesela zeka düzeyi olmayan bir kişiyi bakıcı yapamazsınız.
Evet.
Yani çünkü bakıcı olarak aldığınızda ihmal edebilir, çocuğu dövebilir, şiddet uygulayabilir.
Ya her şeyden önce çocuğun biraz önce de söylediğim gibi karşısındaki modelidir o.
Dolayısıyla her şeyi yapabilir. Yani
Bazen anne yanında olmuyor, model olarak onu seçiyor kendisine. O ne yapıyorsa onu taklit ediyor çocuk. Öyle değil mi hocam?
evet, yani dolaylı yoldan yani işte ortalama bir zeka gerekiyor.
Evet.
Algı düzeyi gerekiyor, dikkat düzeyi gerekiyor. Yani
Peki hocam, lafınızı böldüm ama bir telefonumuz var.